YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayatın ne anlama geldiğini konuşacağız inşallah. Allah muvaffak eylesin. Hayat dediğimiz bir puzzle gibi düşünün. Yani aslında hayat kaotik olayların bir araya gelmesi değil. Hayat dediğimiz bizi bir yere götüren bir yapı, yani psikolojimizi, özümüzü bir yere götürüyor. Yani bize gelen tüm olayları, sevinç, üzüntü, öfke, kaygı hepsinin bir amacı var. İçimize saklı olanı dışarı çıkarmak için doğduğumuzda bebek olarak dünyaya geliriz. Kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi bilmiyoruz. Bebek dış dünyaya tepki vermeye başlar. Çocukluk travmalarımız bizi yönetmeye başlar. Ta ki bizi uyandırana kadar. Bizi rahatsız eden biri aslında benim görmek istemediğim tarafımdır. Sürekli tekrarlanan olaylar bilinçaltımın görünür olmak istemesidir. Carl Jung'un deyişine göre bilinçaltımız bilinir hale gelene kadar hayatımızı yönetir. Biz de bunu kader deriz. Bu aslında bizim tesadüf veya başarısızlık dediğimiz şeyin bir bütünün parçasıdır. Hayat bizimle olaylar aracılığıyla konuşuyor. Bize içimizde göremediğimiz tarafımızı bize gösteriyor. Mesela madde bağımlısı birisi der ki ben madde bağımlılığıyla mücadele ediyorum. Halbuki hayat ona içine gömdüğü derin bir acıyı göstermeye çalışıyordur. Veya işkolik birisi ben başarıyorum diye düşünüyordur. Halbuki kendi değerinden emin olmadığını göstermeye çalışıyordur. İlişkilerde sürekli terk edilen kimse aslında kendi içindeki terk edilmişlik duygusuyla yüzleşmeli. Durumlar farklı fakat öz aynı. Allah bu olayları bizi uyandırmak için bize gönderir. Peki bu ne işe yarar? Jung şunu fark eder. Kendi sorunlarının bilinç altındaki sebebini öğrenebilen insanlar hayatlarını 180 derece değiştirebiliyor. Problemler yok olduğundan değil. Problemleri anlam farklı kattığı için acı tesadüf olmaktan çıkıyor ve yolun bir parçası oluyor. Her zorluk aslında engel değil. O bizim sakladığımızı dışarıya çıkarmak için bir tecrübe. Rüyalar aslında bilinçaltımızın bilincimizle konuşması. Bazı denk gelen olaylar aslında içimizin ve dışımızın bir araya uyumlu hale gelmesi. Aslında başımıza gelen her olay bir amaca yönelik durumlardır. Bizim potansiyelimizi açığa çıkarmak için başımıza gelen olaylar, o zaman acılarımız aslında bir diriliştir. Krizler ise yeni bir seviyeye ulaşmamızı sağlar. Hayat kendi kendine yaşıyor. Bu sefer bana ne demek istiyor? Jung felsefesine göre hayat ego ile öz arasındaki bir diyalogtur.
Ego benim gündelik hayatım, alışkanlıklarım, sosyal kimliğim, rollerim, geçmişim, konfor alanımdır. Özüm ise daha büyüktür. Bu bütün beni kapsıyor. Bilinçaltımı, bilincimi, bana ait olanı, kolektif akla ait olanı, içgörüyü, benim dışımdaki bilgelik, potansiyel, içgörü egoya göre çok daha büyük bir şeydir. Ego konfor istiyor, öz ise büyümek istiyor, gerçeklik istiyor, samimiyet istiyor. Ve bu egonun hiç hoşuna gitmiyor. Çünkü ego bir şablonların içinde yaşamaktan mutlu. Halbuki öz bu şablonları kabul etmiyor. O sınırların dışına çıkmak istiyor. Bu bütün önemli durumlarda ortaya çıkıyor. Kariyerimizi yok eden kriz aslında özümüzün bize egonun yolunun çok dar olduğunu göstermesi. Büyük kayıplarda gördüğümüz şey aslında daha büyük şeye yer açılmasıdır. Düşünün hayatınızda kaç kere yıkıldınız. Fakat bir zaman geçtikten sonra anlıyorsunuz ki bu olmasaydı hayatınızda şimdiki siz olamazdınız. Hayatımızın ilk yarısı aslında egoya aittir. Orada kariyer yaparız, aile kurarız, değil mi? Kimliğimiz oluşmaya başlar. Fakat ikinci yarısında özümüzün zamanı gelmiştir ve özümüz egonun kurduğu her şeyi ne yapmaya başlar? Yıkmaya başlar. Tabii bu bir kaos gibi görünebilir bize. Çünkü artık özümüze dönmenin vakti gelmiştir. Öz hayatın anlamını bulmak ister. Jung bunu kendi hayatında yaşar. Egosu ona saygın bir doktor ol, profesör ol yeter der. Fakat Jung bunların hepsini terk eder ve bilinçaltını çözmek için araştırmalara başlar. O ara kendini çok kötü hisseder. Çünkü her şeyin yıkıldığını düşünür. Sonra şunu fark eder. Bu ego ile özün arasındaki bir gerilim. Bu bir kaos veya hastalık değil. Bu bilincin büyümesi. Şunu görmeliyiz. Her zorluğun bir anlamı vardır. İlişkide kendinizi kısıtlanmış mı hissediyorsunuz? Bu egonuzun sizi kısıtladığı anlamına geliyor. Bir yerde hayatınızın sonu gibi görünebilir. Halbuki bu egonuzun yıkılışıdır. Daha derin ve kapsamlı anlamlar için yol açmasıdır size. Ruhun karanlık gecesinde öz egonuzdan illüzyonu alıyor. Gerçekliğe dokunmanız için. Hayat yanlış gitmiyor. Engeller doğduğunda olması gereken oluyor. Ego ile özün arasında anlaşmazlık çözülmesi gerekmiyor. Farkındalık istiyor. Bu savaşta kazanmak zorunda değiliz. Bunu uyanarak fark etmelisiniz ve bilerek yönetmeliyiz. Çünkü gerginlikte anlam ortaya çıkar. Ego gerekiyor. Onsuz dünyada var olamayız.
Plan yapamayız, başkalarıyla ilişki kuramayız. Fakat ego hakikat değildir. O bir özü tanımanın aracıdır. Ego bir olaylar oluşturur ve bunların aracılığıyla öz derinliklerini keşfeder. Bu yüzden bizim hayallerimizin arkasında aslında büyük projeler vardır. Tecrübelerimizi bakalım. Hayatımızdaki krizler kendi özümüze doğru aslında yürüdüğümüz bir yoldur. Kayıplarımız ceza değildir, özgürleşmektir. Bu soruları kendimize sorarak özümüzün bize ne demek istediğini anlayabiliriz. O zaman hayat bir tesadüf olmaktan çıkar ve acının bile bir hikmeti olduğunu anlarız. Ego ile özün arasındaki diyalog, işte bunu farkına varırsak acıyı düşman olarak görmekten vazgeçeriz. Jung'a göre her insan bir hikaye içinde yaşar. Bunu farkında olmayabiliyor. Biz onu bir başımıza gelen olayları hikayelendirerek anlatırız. Kendimiz ve hayatımızla ilgili bir hikayemiz vardır. Bu çocukluktan başlar. Her olaya bir anlam veririz çocukken. Sonra bunlar bizim inanç kalıplarımızı oluşturur. Ondan sonra bu prizmadan olaylara, durumlara bakmaya başlar ve bir hikaye yazmaya başlarız ve bu hikayenin içinde kendimizde yaşamaya başlarız. Bunun doğru olduğuna inanırız. Acılarını savunmak acaba herkes bir hikayedir. Yani hayatı savaş olarak gören birisi sürekli kahramanlıklar yapmak ister. Hayatı kurban olarak, kendisini kurban olarak gören birisi hayatını acımasız olarak görmeye başlar. Diğeri ise kendisini feda eder ve oradaki acılarını ne yapar? Savunmaya başlar. Herkesin bir taktığı gözlük vardır ve bu gözlüğün arkasından hayatını anlamlandırmaya başlar. Aslında olaylar, insanların başına gelip geçen olaylar 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Fakat insanların onlara yüklediği anlam, kendisiyle anlattığı hikayeler farklıdır. Sürekli terk edildiğini söyleyen bir kadın Jung'a göre araştırıldığında kadın aslında kendini terk eden erkekleri çektiği fakat terk etmeyen güvenli erkekleri ittiğini fark eder. Bunu fark ettikten sonra kadın evet ne yapar? Artık bu olayı yönetmeye başlar. Çünkü şunu görüyor, hayat ona karşı değil, onun kendi hikayesi bu tecrübeleri oluşturuyor. Peki sizin hikayeniz ne? Siz kahraman mısınız sürekli mücadele eden, yoksa sürekli sorunları dışarıda arayan keşiş misiniz? Yoksa hiçbir zaman kabul görmeyen bir sürgün müsünüz?
Bu hikayeler bilinçli olarak gelmiyor. Bunlar hep bilinç altından geliyor çocukluğumuzdan beri. Hikayesiz yaşamak mümkün değil. Tabii ki mutlaka hikayemiz olacak. Fakat bu hikayelerin farkına varmamız gerekiyor. İnsan kendi hikayesini görüyorsa farkındalıkla buna müdahale edebiliyor. Artık bu sefer hikaye hapis olmaktan çıkıyor. Hikaye bir yol oluyor bizim için. Evet, o zaman biz pasif bir nesne değil, aktif bir özne olabiliyoruz. Bu hikayeyi alıp çöpe atmak anlamına gelmiyor. Bu hikayeyle birlikte yürümek, fakat hikayenin farkına vararak ona daha farklı anlamlar katarak yürümek anlamına geliyor. Bunu fark edip kendimize şunu sormalıyız. Nasıl bir sahneyi yaşıyorum? Kurban mıyım yoksa uyanıyor muyum? Hayatın anlamı ben kimsem o olmamdır. Fakat bu olabilmesi için içinde yaşadığım hikayeyi anlamam lazım ve onunla diyalog yapmalıyım. Hikayeyi değiştirin ve bakış açınız değişir. Fakat anlam, yani olaylar aynı olabilir fakat anlam, yüklediğiniz anlam farklı olur bu durumda. Jung'a göre hayatın anlamı başarı veya mutluluk değil. Hayatın anlamı özünüzle bir olabilmektir. Bu yeni özellikler katmak anlamına gelmiyor. Bu zaten var olan özünüze dönüştür. Çocukluğumuzdan egomuzu oluşturmaya başlarız. Egomuzu oluştururken, bu hayata adapte olmaya başlarken, sosyal kimlikler, maskeler, roller takınırken özümüzü ne yapar? Sıkıştırır, çıkartırız. Özümüzü sıkıştırıp çıkartırken gölge taraflarımızı oluşturur. Çünkü öz sıkışıp çıkmak istemediği için onu zorla çıkarttığımızda orada gölge taraflarımız oluşur. Fakat hayatımızın ikinci dönemine geldiğimizde artık egomuzun bize dar geldiğini, ego maskesinin çatladığını fark ettiğimizde ego maskemiz çatlıyor ve özümüz dışarı çıkmaya çalışıyor. Orada ne yapıyor? Kriz yaşıyoruz işte. Maskemizi tamir etmeye çalışıyoruz. Psikologlara gidip maskem çatladı, maskemi tamir et diyoruz. Fakat bu değil, olması gereken artık o maskeyi çıkartıp özümüze dönmeliyiz. Yani gölge taraflarımızla yüzleşmeliyiz. Gölge taraflarımızla yüzleşmekten korkuyoruz. Çünkü onlar çocukken ne yaptık? Dışladık, attık dışarıya ve artık onları tanımıyoruz. Onlar şimdi geri dönmeye çalışıyorlar. O zaman ne yapıyoruz? Onlardan korkuyoruz. Halbuki korkmamamız gerekiyor. O korktuğumuz yerde bizim müthiş potansiyelimiz orada. Bizim keşiflerimiz, bizim ilhamlarımız, bizim yaratıcılığımız, bizim o üretkenliğimiz orada saklı aslında. Ve oraya doğru, o karanlığa doğru adım atmalıyız. Korktuğumuz yere doğru adım atmalıyız. Aslında o bizim özümüz ve orada kendimizi buluruz.
Yani özgünlük, ilhamlar, yaratıcı keşifler, sonra içimizdeki beni kısıtlayan, yargılayan birisiyle yüzleşiyoruz. Bu kimlikler içimdeki derinliklere, değerlere dalmama izin verir. En yüksek mertebe özün kabulüdür. Burada tüm karşıtlıklar bir arada toplanır ve burada iyi kötü, aydınlık, karanlık, eril, dişil diye bir şey kalmaz. Hepsi bir noktada buluşur. Egodan ibaret olmadığımızı anlar ve sosyal kimlikten çok daha öte birisi olduğumuzu anlarız. Bu hızlı bir yol değildir. Bu yavaş yavaş kat edilen bir mertebedir. Özgünlük sizi kusursuz yapmaz. Fakat tatmin getirir bize. Bilinçli bir hayat aracılığıyla kendimizi tanımaya başlıyoruz. O zaman tüm olup biten her şey bir büyük projenin bir parçası olduğunu anlıyor, rahatlıyoruz. Artık acı çekmiyoruz. Bilinç acı çektiği zaman bir çaresizlik hissediyor ve bundan kurtulmak istiyor. Bu bizim için ne anlama geliyor? Sevdiğimizin ölümü, boşanmak veya bir ayrılık. Aslında bu tekrar külünden dirilmeyi öğrenmektir. Korktuğumuzda korkuyu anlıyoruz, sevdiğimizde sevgiyi anlıyoruz ve sadece böyle insan olmanın ne olduğunu fark ediyoruz. Bunu fark eden insan zorluklara daha kolay direniyor ve kurban olmaktan çıkar ve insan özgürleşiyor korkularından, kaygılarından. Artık Allah'a teslim olabiliriz. Hatalar hayatın bir parçası oluyor. Artık bizden bir parça, sadece bu gözle bakıyoruz hatalara. Hiç kimse sizden başka bir hayat, sizden başka hiç kimse bu hayata sizin bakışınızla bakmaz. Siz öyle bir özgün ve orijinalsiniz ki siz bu dünya puzzle'ın içinde öyle bir yerdesiniz ki müstesna, sizden başka kimse orayı dolduramaz. O yüzden çok değerli ve özgünüz. Allahü Teala inşallah bunu fark etmeyi nasip eylesin ve her türlü kimliklerimizden, egolarımızdan sıyrılıp özümüze doğru yol almakta kolaylık ihsan eylesin. Faydalı bulduysanız başkalarıyla paylaşmayı, like atıp yorum yapmayı unutmayın inşallah. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.